O kadar iş bizi bekliyor.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Merhaba.
Ben Demir Yaman. Duydum ki normalde bu gece çıkacak mısınız ama sabah ertelenmiş.
Evet, öyle oldu. Benim birader gelecekti bizi almaya Malatya'dan. Bu da işi çıkmış. Yarına kaldı.
Ha, durumunuz iyi. Çıkabilecek vaziyettesiniz yani.
İyiyim, iyiyim çok şükür.
Peki, ben sizin otel masraflarınızı karşılasam. Bu gece çıksanız çünkü bu odaya ihtiyacım var. Eşim trafik kazası geçirdi de.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Kalabalık bir odadayız. Pek de rahat edemedik. Madem sizin de sıhhatiniz yerinde, ben şoförümle sizi iyi bir otele yollayayım. Lütfen yanlış anlamayın. İhtiyacım olmasa böyle bir şey rica etmem. Şunu da hastane masraflarınız olarak kabul edin lütfen.
Hayır hayır, hiç lüzum yok beyefendi. Olur mu öyle şey? Biz çıkarız. O da size lazımsa. Hanım topla eşyaları.